Aslında bütün programlarımızda e, genç kalmanın sırlarını konuşuyoruz ve bunu bir kitapta topladınız. Biz merakla bekliyorduk, izleyicilerimiz merakla bekliyordu. Geç kalma, genç kal ve bu sizin mottolarınızdan, bizim de çok sevdiğimiz mottolarımızdan birisi.
Evet. Evet. Evet.
E, kitabınızdan biraz bahsetseniz.
Memnuniyetle. Bu on beşinci kitap. Onun için ayrı bir keyif aldığımı söylemek isterim. E, son zamanların en önemli sorunlarından biri olan e, elli yaş sonrasının temelde ama hatta kırk yaş sonrasının bütün sağlık sorunlarıyla önleyici anlamda nasıl yönetebileceğimiz ve mücadele edebileceğimizi anlatmaya çalıştım. Sadece uzun yaşamın değil, ondan da önemlisi sağlıklı bir yaş alma sürecinin nasıl gerçekleştirebileceğini anlatmaya çalıştığım bir kitap. Umarım herkes için, hepimiz için hayırlı, uğurlu ve faydalı olur.
Evet, bence çok faydalı olacağına eminim. Ben bir an önce okumak için sabırsızlanıyorum açıkçası.
İnşallah.
Tabii sizden programlarda öğrendiğim şeyler de hayata geçiriyoruz. İzleyicilerimiz de aynı şekilde ama kitabınızla birlikte artık bence başucu olacak kitaplardan bir tanesi.
Çok teşekkür ederim inşallah.
Geç Kalma, Genç Kal, e, tekrar hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Tabii e, aslında bizim programlarımızda hep izleyicilerimize daha uzun ve daha sağlıklı nasıl yaşamalıyız, yaşlanmalıyız hep konuşuyoruz. Kitabınızda da paylaştınız ama e, geç kalmamamız gerektiğini, bir an önce aslında harekete geçmemiz gerektiğini söylüyorsunuz. Nereden başlamalıyız Osman Hocam?
Bence daha evde çocuk doğar doğmaz çocuğun eğitiminden, hatta anne karnından. Çünkü epigenetik bilimi bize diyor ki genetik mirastaki değişimler anne karnında başlıyor. Anne karnında başlamakla bitmiyor, doğumla birlikte devam ediyor. Çünkü annenin e, sezaryenle mi doğduğu yoksa normal doğumla mı doğurduğu bile önemli.
Evet.
Normal doğumla doğuran, doğan çocuklarda annenin doğum kanalından aldığı probiyotiklerle genetiği değişmeye başlıyor. Yani olumsuz genler olumlu genlere dönüşmeye başlıyor. Daha da önemlisi emzirmeyle devam ediyor. Çünkü emzirirken anne sadece bebeğine süt, protein, besin maddesi vermiyor. Meme kanallarındaki hücrelerden çıkan egzozomlarla çocuğa karakter veriyor. Yani bir nevi çocuğunu programlıyor emziren anne.
Evet.
İyi yönde programlıyor. E, ve tabii ki çocukluk çağındaki beslenme, duygusal yetiştirme şartları, eğitim vesaire ama esas olarak e, kronik hastalıklar söz konusu olduğunda tedbiri kırklı yaşlardan itibaren almamız lazım.
Evet.
Kronik hastalıklarla mücadele söz konusu olduğunda kırklı yaşlar çok kritik. Ama biraz sonra konuşacağız. İnsülin direnci ve buna bağlı değişimler eğer dikkat etmezseniz altmış yaşında başlaması gerekirken yirmi yaşında da başlayabiliyor. O nedenle yine konuştuk daha önce, altmış yaşında artık çok sık gördüğümüz bundan yirmi otuz sene önce kalp krizlerini bugün yirmi yaşında değil ama otuz kırk yaşında görmeye başladık.
Evet.
Dolayısıyla ne kadar erken o kadar iyi ama en geç ellili yaşlar sonrasında. Peki yetmişteyim hocam, geç mi kaldım? Hayır.
Ama daha hızlı hareket etmeniz lazım. Yaşam tarzınızdaki değişiklikleri altmışında, yetmişinde, sekseninde bile yapabilirsiniz. Yeter ki doğru yapın ve yeter ki biraz daha ısrarla sürdürün.
Evet, bir an önce başlayalım diyorsunuz aslında.
Evet, hemen.
Şimdi ben kitapla ilgili e, merak edilen bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Aslında ben cevabını biliyorum. E, herkesin alması gerektiğini ve herkesin okuması gerektiğini biliyorum ama e, kimlere hangi tavsiyelerde bulunuyorsunuz ve tabii neden hazırladınız, kim için hazırladınız bu kitabı? Kaç yaş mesela?
Aslında bu kitap samimi söylemek gerekirse bir ikinci elli kitabı. Tamamı. Yani elli yaş sonrasında başımıza gelebilecek olan bütün fenalıklar kronik hastalıklar manzumesinde gizli. Yani elli yaş sonrasında yaşla bağlantılı hastalıklar dediğimiz şeker hastalığı, hipertansiyon, kalp damar hastalığı, felçler, bunamalar, Alzheimer, romatizmal hastalıklar, kanserler, bunların hepsi aslında aynı dükkanın müşterileri. O dükkanı bir defa yanlış açarsanız ne var o dükkanda?
Hı hı.
Kötü besinler var. Ne var o dükkanda? Kötü ve kalitesiz uyku var. Ne var o dükkanda? Yetersiz, egzersiz, hareketsiz bir hayat var. Ne var o dükkanda? Huzursuzluk var, stres var, mutsuzluk var, karamsarlık var. Dolayısıyla o dükkana bir girdiniz mi, o dükkandan bunların hangisiyle çıkacağınız belli değil.
Evet.
Mutlaka kolunuza biri takılıyor. Aslında çoğu zaman biri değil, ikisi, üçü takılıyor. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki bize altmış beş yaş sonrasında bir tek kronik hastalığı olan kişilerin sayısı neredeyse yüzde yirmiye geçmiyor. Çoğunda iki kronik hastalık var. yetmiş yaşı geçenlerin hemen yüzde doksanında çift kronik hastalık var. seksende bu üçe dörde çıkıyor. Dolayısıyla bu aslında bir second fifty, yani bir ikinci elli kitabı ama kırklıların da otuzların da bir başucu kitabı olarak yanlarında bulunmasında fayda mülahaza ettiğim bir kitap olduğunu söyleyebilirim.
Evet, kırk dediğiniz için zaten ben e, <laughs> hemen başucuma koyacağım.